Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım. Yine Viper destesiyle oynayacağım. Ee, ilk rakibim Joel, Job Elvijik diye birisi geldi. Bol şans diyelim. İsmi biraz garipmiş diyecektim. Tamam, ana kuleyi açalım. Kasırga ile beraber. Çok kötü kullandı madenciyi. Birazcık daha yandan atabilirdi. Ee, kasırgam olmadığını öğrenince o taraflardan da basardı. Cellat'ı basalım. Bir de buz ruhunu basacağım. Belki cellat öldüremez. Buz ruhu da öldüremiyormuş. Çok ilginç. Bir cellat olurdu bir de buz ruhu. Ama yine ölmüyormuş. Duvar yıkıcılar, onu bilmiyordum. Ben ölüyorlar diye düşünüyordum. Cellat onu görmeseydi de kuleye vursaydı da daha güzel olurdu. Tam iskeleti basalım. Başka ne vardı? Ha, bir de duvar yıkıcılar vardı. Ana kulem açık, o yüzden madenci iki kat daha hızlı öldürebiliyorum. Ee, adam oynamayacak galiba. Ben arkadan Valkür'le çıkayım diyecektim. Buz ruhunu atayım o zaman. Tamam, o vuracak büyük ihtimalle. Vursun. Ben de cellatla çıkacağım. Binici bassam mı diye düşünüyorum. Çünkü şey yapardım yani. Tamam, basayım hatta. Ana ay kuleye vuruyor diye biliyordum da vurmuyormuş. Susturalım şunu. Emoji atmasın. Ben ona emoji atmadım çünkü. O bana niye emoji atıyor? Tam Valkür'ü basayım. Çok güzel. Yani hasar yiyoruz, hasar veremiyoruz. O biraz sıkıntı. Ama sanki çok kötü kullandı Tesla'yı yine. Yok. Kötü kullanmamış. Tam binici bari bir tane vursun. Çok güzel, ikinciyi de vurdu. İskeletlere basayım. Oradan duvar yıkıcılar vursun. Onda yapacak bir şey yok. En azından bir tanesi orada. Arkadan şimdi cellatla çıkayım. Biz de buna e, şu soru işaretli binici emojisini atalım. Çünkü niye duvar yıkıcıyı oradan bastı? Tamam, iki taraflı oynamak istiyor olabilirsin ama yani gereksizdi. Çok güzel. Tam Tomru basalım. Orada zaten hasar yeme lüksüm var. Bir şey yapmayacağım oraya. Tam cellatı da basalım iskeletlerle beraber.
Ya zaten baktım çok iyi savunuyor. Artık rokete de dönebilirim. Ki yani kötü oynuyor. Oradan binici vuracaktı. Tamam, iyi oynuyormuş. Cellat'ı basayım. Bir de duvar yıkıcısına vuracakmış. Valkür daha öndeydi. Valkür'e vurur diye düşündüm. Ben rokete döneceğim. Tamam, bir de Valkür basalım şöyle. Ee, şurada cellatı basacağım. Tamam, çok güzel. Tamam, oradan bir şey yapamazsın sen zaten. Ha, çok kötü kullandı. Bravo diyelim. Niye böyle yaptın diyelim. Çünkü bir bakacağım hatta maç tekrarına. Belki Tesla şey yapmamıştır. Dönmemiştir. Ee, şimdi bakacağım. Sandık geldi. Açalım sandığı. Şurada savaş günlüğünden bakalım. İzle diyelim. Şu son sıra Tesla'sı mı dönmedi yoksa kasırgayla mı savunma yapmak istedi? Şöyle geçelim. Neredeydi o binici vurduğu sahne? Geçtik. Çok hızlı geçmişim. Fark etmedim hiç. Tekrar izleyeyim. Ee, şurada şey yapacağım. Burada mıydı? Yok. altı yüze geldiği zaman. Tamam, şurada bir izleyelim. Şu an Tesla'sı var mesela. E, tamam burada ben tekrar savunma yapıyorum. Adam e, orada zaten Tesla'sını da basmıyor. Yani çok gereksiz bir savunma yapmış. Tesla'sını kursa garanti savunma yapacaktı. E, çünkü kasırgayı kullanmak bazen zor olabiliyor. Yanlış kart çekebiliyorsun. Bazen elin falan kayar, sıkıntıya düşersin ve adam sıkıntıdaydı o zaman. Ama yine de ilginç bir şekilde Tesla'yı atmamış. Ki bir de evrimliydi. Daha güzel savunur da. Çünkü açılınca elektroşok yayıyor. Neyse, kendisi bilir. Biniciyi basayım diyecektim. Adam da Valkyrie bas, şey bastı. Dart Goblin'e bastı. Adam çok agresif oynuyor sanki. Bir ton kart attı. Tamam, şey basalım cellatı. Gerçi basmaya gerek yokmuş da. Neyse, buz ruhunla da biraz şey yapacağım onu. Koruyacağım. Tomruğu basalım. Ha, adam da şeyde varmış.
Valkür yetiş artık. İkisine de yetişmedi. Yapacak bir şey yok. Tamam, hasar eşitlensin. Ben bunu zaten iki x'te yenerim de. Bir x'te adam çok avantajlı. İkide bir kart çeviriyor. Benim yani dört iksirlik, beş iksirlik kartlarım var. Gerçekten çok agresif oynuyor. Ya buradan çok kötü bir şey yaptım ama. Şimdi binici basacağım buradan. Savunma yapamaz diye düşünüyorum. Ee, çok kötü oldu. Neyse Tomruğu basarım. Tomruğu basma hatta. Bir şey daha basar diye düşündüm de basmadı. Şimdi büyük ihtimalle fıçı basar. Veya duvar yıkıcısı döndüyse tekrar onu basar. Ama yani çok agresif oynuyor. iki x gelse birazcık daha rahatlayacağım. Tam buzruğuyla tutalım orayı. Ee, duvar yıkıcıyla bir şey deneyecek diyecektim. Tam iskeletlerle onu orayı tutarız. Tam bir de Valkür basayım. Gerçeğini oraya attı çünkü. Tam tomruğu basayım. Cellat vuracağı yok. Bir de biniciyi basacağım oradan. Şuradan ana kuleyi açabilirim belki. Ki açtım da. Şimdi devrimli Valkür'e güzel bir savunma yaptı. Tam tomruğu basalım. Tam Valkür'ü basayım. Bir de biniciyi basayım. İskelet artı buz ruhu yapayım. Hani adam çok da güzel savunma yapıyor aslında. Bir şey de yapamıyorum. Vur artık. Cellat vurmamak için bayağı bahaneler aradı. Tam roket dönelim diyeceğim de adam her türlü daha fazla hasar verecek. Tam roketi basayım. Tamam şimdi oradan biraz vursun. Ee, kazandı. Adam çok agresif oynadı ama çok da iyi savunma yaptı aslında. Hiç bir şey yapamadım yani. Adam felaket agresif oynamasına rağmen iksiri bir türlü bitmedi. Tam ne kadar bir iksirlik, iki iksirlik kartlar bile olsa çok attığı zaman bitmesi gerekiyor o iksirin.
Adamın şeyini alıştım. Atağını geçtim. Sonra evrimli Valkyrie dönmüş. Bol şans diyelim. Ona bir şey yapamadım bu sefer de. Birinci kuleye vurmasın diye bir ton kart basıyor. İksiri de bitmiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. Üçüncü maç olması lazım bu arada bu da. Bu büyük ihtimalle son maçım olur. Eğer kazanırsam son maçım olur. Kaybedersem bir maç daha atarım. Kaybederek bitirmek istemiyorum çünkü videoyu. Mezarlık oynuyor gibi geldi ama mezarlıkta top kulesi yok. Ya mezar taşı ve ya da şey var. Kabadayı goblin goblin kafesi. Ama mezarlık kartları var. Belki kulesini değiştirmiştir. Mezarlık olabilir yine. Ki evet <laughs> mezarlıkmış. Atla artık buz ruhu. Şu yeni gelen büyü gerçekten çok güçlü. Böyle oynayabileceğim bir destede bulabilsem oynarım aslında. Ama şey, yani sarmaşık büyüsünü kullanabileceğim bir deste yok. Viper destesini alsam hangi kartı çıkaracağım? Çünkü her bir kart Viper bu destede önemli. Söyleyemiyorum ismini pek. Top kulesi de var ama yapacak bir şey yok. Adamın savunmada top kulesi var. Atakta sarmaşıkla mezarlığı bassa hiçbir şey yapamam. Şu an sıkıntıdayım. Tamam atsın o şeyi, bir şey olmaz. Bir de Valkyrie basacağım. Birazcık da olsa vurabilsem iyidir. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ama işte nereye kadar güzel. Ee, bir şey atmayacağım. O koruma bir tane vuracak ama olsun. Buzrunu atayım. Bir de Valkür basacağım. Adam eğer sarmaşık basarsa şey basarım. Tomru. Ha, basmadı. Şimdi o top kulesini benim bir şekilde öldürmem lazım ama nasıl öldüreceğim? Tam adam zehir basıyor. Biz de roket basalım. Yani biz de bir şekilde vurmamız gerekiyor çünkü. Çok geç kaldım binicide de. Adam zaten ikinci top kulesini bile çevirmiş.
Tam iskelet vursun. Çok kötü kullandı ama yine de çok vuracak. Ya bu sarmaşığa bir nerf falan gelmesi gerekiyor ya. Çok uzun süreli bir de tutuyor. Tam Valkür'ü basayım. Bir de binici basacağım. Orada şey tutsun çünkü. <laughs> Cellat nereye? Cellat çok güzel şey yerlere vuruyor böyle. Efsane. Ya tabii adam için efsane o. Orası ayrı bir mevzu ama. Yani zaten önemli olan adamın kazanması. Neyse bir maç daha atarım. Yapacak bir şeyim yok çünkü. Cellat maşallah gözü çok iyi. Tam tomruğu basayım. Biraz daha erken ölsün. Yok, ölmüyor. Korumalar da ölmedi. Binici vurmamak için bahaneler arıyor. Aa, internette gitti. Çok güzel. Orada korumaya da vursam çok güzel olurdu. Böyle iyice. Hani zaten ne kadar savunma yapabilirim? Orası da ayrı bir mevzu. Ki öldü büyük ihtimalle. Son vuruşu da yaptı zehir. Yapmasaydı bile yine alamazdım. Tamam, bir maç daha atacağım. Ya böyle kaybederek bitirmeyeyim. İnternet de kötü zaten. Savaşa tıklıyorum. Savaşmıyor. Karta basıyorum. Tıklamıyor. Badger Frenzy klanından biri geldi. Bol şans diyelim. İsmi Yarasa diye biliyorum. Bet Yarasa'ydı. Ne alaka ya? Tamam, Valkür basayım. Destesinin hiç alakası yok. Elit Barbar ne alaka? Elit Barbar'a karşı da hiç oynamayı sevmiyorum ya. İki tane çok güçlü vuruyorlar. Bir de hızlı vuruyorlar. Ki bir de hızları da normal hızı da hızlı. Çok sıkıntılı bir kart ya.
Neyse, prens de varmış. Tam ikisini de elinden çıkardı. Vuruyoruz herhalde. Adamda o da varmış. Destesi çok saçma. Felaket kötü yani. Ama işte anti. Binicimi savunabilir. Gerçi prensi ben savunurum da. Elit barbarı savunmakta biraz zorlanacağım. O yüzden evrimli cellatı şey yapmamam lazım. Boş yere çıkarmamam gerekiyor. Tamam, Valkür'ü basayım. Adamın da iksiri bitmiyor herhalde. Benim iksirim çok çabuk bitiyor. Ya çıkarmak istemiyorum aslında. Tam iskelete vursun. Oradan prense vursun. Çıkarmak zorundayım elimden. Yapacak bir şeyim yok. Ama daha bir şey atmayacağım. Adam büyük ihtimalle elit barbar atar diyecektim. At roketi. Orada cellat bir tane daha vursaydı güzel olurdu aslında. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam, buradan tomruğu basayım bari. İskelete vursun. Çok sıkıntı olacak. Valkür öldür onu. Ha, Valkür. Tam vur cellat bir tane. E, yani bilmiyorum ne atacağım. Tam roketi basayım. Roketi buna basmasam çünkü sıkıntı yaşayacaktım. Tomruğu basayım. Valkür yetiş. Çok sıkıntı yaşıyorum şu an ama ben. iki x geldi, komple adamın avantajı oldu. Tam iskelete basayım. Eyvah. Tam buzruğuna yetiştirdim. Ya roket çevirsem Elit Barbar'a ne atacağım? Onu da bilmiyorum. Ya da atsam mı ya? Elit Barbar'a bu sefer bilmiyorum ne yapsam. Roketi basayım. Tam cellatı basayım. Bir de e, tomruğu basayım. Buz ruhunu basayım. Buz ruhu atlasaydın iyiydi. Ee, oradan da çok fazla hasar yedik. Tam tomruğu basayım.
Tam buz ruhuyla çekeyim. Roketi tekrar basacağım. Vurma elit barbar. Tam şey vursun. Şu an çok sıkıntı yaşıyorum ben. Tamam. Ee, tam buz ruhuyla çekelim. Bir de kasırga atacağım zaten. Ben kazanacağım galiba. İyi oyundu falan değildi. Gülelim şöyle. Çok zorlu bir savunmaydı. iki x'de adam felaket avantajlıydı. Hani roketin nereye atacaktım o bile belli değildi. Zar zor kazandım. İyi oyunda demem. Yani deste saygı duyulacak bir deste değil bence. Uf. Abi bu son maç. Neyse bu maç son maç olsun. Bol şans diyelim. Ha da Nokkale geldi. O daha deminki adam çok sıkıntılıydı. Bu da inşallah öyle sıkıntılı bir deste oynamıyordur. Bu şey destesine benziyor ya, balon. Madenci balon destesi gibi geldi ama değil galiba. Bomba kulesi olan bir tek o desteği biliyorum ben. Başka bir deste var mı hiçbir fikrim yok. İskeletleri basma, bomba kulesi oradan vuramaz herhalde. Oo, biraz sıkıntı oluşacak. Cellat'ı buradan basacaktım. Tam ana kuleyi açalım. Gerçi ana kuleyi açtıramayız. Cellat maşallah normalde yavaş bir kartsın ama hız şey vurunca, ana kuleyi açacağımı öğrenince hemen öldürmek istedim. Neyse sıkıntı yok. Hala hasarda öndeyim. Ama zaten adam hasar olarak geride başlamıştı. Adam aslında daha önde. Tomruğu basacağım. Oradan vurmaması gerekiyor zaten <laughs> Vahşet'in. Ama ne ara çevirdin sen? Ben de keşke bir kart atabilsem. Tamam vursun o. Biz daha çok vurduk. Tamam şu an bir sıkıntı yok. Şu an biraz savunmada kalacağım. İyi savunmalar yapmam gerekiyor. İnternet gitmesin lütfen. İnternet gitme lütfen. Gidiyor şu an internet.
Tamam, biz de roket basalım. İnternet şu an çok kötü durumda. Gitmez inşallah. Erkenden bitirmem gerekiyor maçı. Bir dakika boyunca bitmezse iyidir. Ee, bitmemesi gerekiyor. Tam Valkür'ü basacağım. Bir de Tomru basayım. Şeyin odağını çekeyim. Ee, bozayım işte. Güçlü madencinin. İsmini de bilmiyorum. Çok güzel. Oradan ana kuleyi açarım zaten. Tam buzruğuna vursun. Oradan iskeletle şöyle çekelim. Yo yo oradan vermem sana diyeceğim de. Yani buradan ne olur vermeyeyim. on saniyede alamazsın herhalde o kuleyi ki alamadı, tamam. İyi oyundu diyelim. Adam da iyi oynadı. Ben yine şey yapayım da ne olur ne olmaz. Hiç belli olmaz. İyi oyundu dedik. Neyse. Maçlar bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu arada tekrar söyleyeyim. İstediğiniz bir desteği yorumlara yazın. Ben oynuyorum ki iki tane de örneği var zaten. Hem golem destesi oynadım hem mezarlık. Onlar da yorum attıkları için oynadım. Siz de yazabilirsiniz desteğinizi. Allah'a emanet olun.